Bakın şimdi ben size şunu anlatıyorum. Katar Dünya Futbol Şampiyonası için 250 milyar dolar para harcıyor.
Hı hı.
250 milyar dolar.
Hı hı.
Bu 250 milyar dolarla Siyonist canavarı yıkabilirim ben. Tevhid dinini dünyaya izah edebilirim. Teslis yalanını yıkabilirim. Dünyayı değiştirebilirim. Ben devrimciyim çünkü. Ama demek ki senin Türk İslam medeniyeti, Arap medeniyeti olarak senin Tanrın bu futbol topu, ayaklar altındaki aşağılık futbol topu. Bu futbol geldiği nokta itibariyle bir insanlık suçudur, şerefsizliktir. Fenerbahçe için öleceğim, Galatasaray için, Beşiktaş için öleceğim diyen meczuplar. Gidin Myanmar'da ölün, gidin Türkistan'da ölün, gidin Keşmir'de ölün. Zavallı savaşamayan kadınlar için, ihtiyarlar için, işkenceye uğrayan zavallılar için ölün ulan. Beşiktaş'ın 10 futbolcusu da kafir. Yılda 3 milyon dolar alıp gidiyor. Siz açlık sınırında yaşıyorsunuz. Ve bu futbolu kurtaran İslamcılar var, ülkücüler var işte, neyse iktidar. Onlara milyar dolar şey yapıp kurtarıyorlar. Ya bu şeytandır futbol, şeytan. 250 milyar dolarımı mülk Allah'ındır ya, bu para bizimdir ya.
Bundan sonra ne yapmak istiyorsunuz?
Ben mi?
Hı hı.
Ben bu savaşa devam edeceğim.
Hangi savaşa?
Bu kültür mücadelesidir bu.
Hı hı.
Hak yol ya, tevhid savaşı bu ya.
Hı hı.
Tevhid dininin şeytana karşı mücadelesidir bu.
Niye itibar Peki niye itibar etmiyorlar size?
Etmez. Çünkü insanlar,
Yani üç kedim bile yok dediniz. İki tane kediniz var.
evet, evet, yok, bütün dünyadaki bütün kediler ve köpekler benim. Gittiğim her yerde kedilere ve köpeklere mama dağıtıyorum. İşte elimdeki imkana. Çünkü masum, masumiyet onlar. 100 tane ihale yasası yapanlar bir tane hayvanları koruma yasasını çıkaramadılar.
Kedicik seviyorsunuz yani.
Yazıklar olsun ya, Allah'tan korkun ya. Allah'ın masum kulları, kediler için, köpekler için, hayvanlar için şu yasayı onaylayın şu millet meclisinden. Yoksa lanete maruz kalırsınız.
Hı hı.
Allah'ın masum kulları için çıkarın şu hayvanlar yasasını.
İstanbul Sözleşmesi'ni nasıl buluyorsun?
Lanet olsun bu Lut kavmini meşrulaştıranlar şeytanın askerleridir. Lanet olsun. Belki kadınları korumak şeyinde faydalı bir şeyler olabilir. Ama Lut kavmini meşrulaştırmak, Lut kavmine özgürlük, saygı isteyenler şerefsizdir. Lut kavmi yok edilmelidir.